Bulantı, Jean-Paul Sartre, on üçüncü Bölüm. Bir saat sonra. Hava karardı. Güneş batıyor. Tren iki saate kadar kalkacak. İlk defa parkın bir başından öbür başına gittim. Bolibet sokağında dolaşıyorum. Buranın Bolibet sokağı olduğunu biliyorum ama tanıyamıyorum onu. Ne zaman bu sokağa girsem kalın bir sağduyu duvarını aşıyormuşum gibime gelirdi hep. Sevimsiz ciddiliği, kabarık asfaltı ile tıknaz dört köşe Bolibet sokağı zengin kasabalardan geçen devlet yollarını andırıyordu. Bunların iki yanından bir kilometreden fazla uzunluk üzerine sıralanmış ikişer katlı koca koca evler vardır. Köylüler sokağı diyordum ben ona. Bir ticaret limanında bu kadar yersiz, bu kadar aykırı olduğu için de hoşuma gidiyordu. Bugün de evler yerli yerinde ama o köylüce görünüşlerini kaybetmişler. Bir takım yapılar bunlar. Hepsi bu işte. Demin parkta da buna benzer bir şeyler duymuştum. Bitkilerin, çimenliklerin, Olivier Mascaret havuzunun da ifadesiz görüne görüne inatçı gibi bir tavırları vardı. Anlıyorum. Daha önce şehir terk ediyor beni. Henüz Bouville'den ayrılmadım ama daha şimdiden orada değilim. Bouville susuyor. Şehir beni umursamadan mobilyalarına çeki düzen veriyor. Üzerlerine kılıflar geçiriyor. Bu akşam ya da yarın yeni gelenlerin önüne bunları yine gıcır gıcır serecek. Böyle bir şehirde iki saat daha kalmam gerektiğini acayip buluyorum. Her zamankinden çok unutulmuş hissediyorum kendimi. Birkaç adım yürüyor ve duruyorum. İçine düştüğüm bu tam unutuluşun tadını çıkarıyorum. İki şehir arasındayım. Birisi beni bilmiyor, ötekisi tanımıyor artık. Kim hatırlıyor beni? Belki Londra'da tombul bir genç kadın. O herif, o Mısırlı da var zaten. Odasına girmiş, onu kollarına almıştır belki. Kıskanç değilim. Hayat kendisi için yük olduğu halde Annie'nin yaşamakta olduğunu iyi biliyorum. Adamı canı gönülden sevse bile ölmüş bir kadının sevgisi olacaktır bu yine de. Onun son canlı sevgisine ben sahip oldum. Ama Annie'nin yine de ona verebileceği bir şey var. Zevk. Eğer kendinden geçiyor, heyecandan eriyip bitiyorsa onu bana bağlayan hiçbir şey yok demek artık. Zevk alıyor ve ben de ona hiç rastlamamış gibiyim sanki. Onun içinden birden akıp boşalmışım. Dünyanın bütün öbür bilinçlerinden de akıp boşalmışım. Acayip geliyor bu bana. Yine de iyice biliyorum ki varım, buradayım. Şimdi ben dediğim zaman kof bir şey gibime geliyor bu. Öylesine unutulmuş haldeyim ki kendimi bir türlü iyice hissedemiyorum. Benliğimde gerçek olarak kalan tek şey var olduğunu hisseden varoluştan ibaret. Yavaş yavaş, uzun uzun esniyorum. Hiç kimse, Anthony Rouquin'in hiç kimse için var değil. Hoşuma gidiyor bu. Bu Anthony Rouquin'in de nenin nesi peki? Soyut bir şey. Benden kalma soluk, küçük bir anı bilincimde titreyip duruyor. Anthony Rouquin'in birdenbire bende silikleşiyor. Silikleşiyor ve tamam, sönüp gidiyor.
Uyanık, kımıltısız ve ıssız bilinç duvarlar arasında kalmış, sürüp gidiyor. İçinde kimse yok artık. Daha demin birisi ben diyordu. Benim bilincim diyordu. Kimdi o? Dışarıda bilinen renkler ve kokularla konuşan sokaklar vardı. Şimdi ise adsız duvarlar, adsız bir bilinç kalmış. Var olan şu, duvarlar. Duvarların arasında da kişilik dışı ve canlı bir küçük saydamlık. Bilinç bir ağaç gibi, bir ot parçası gibi var. Uyukluyor, sıkılıyor. Dallardaki kuşlar gibi geçici küçük varlıklar dolduruyor onun içini. Dolduruyor ve kayboluyorlar. Unutulmuş, bu duvarlar arasında kurşuni gök altında yüzüstü bırakılmış bilinç. Varlığının anlamı da şu, fazla olduğunun kendisi de farkında. Yoğunluğunu yitiriyor, dağılıyor, kahverengi duvarlar üzerinde sokak feneri boyunca ya da şurada akşamın sisleri arasında yok olmaya çabalıyor. Fakat kendini unutmuyor hiçbir zaman. Kendini unutan bir bilinç olmanın bilinci var onda. Nasibi bu onun. Bir boğuk ses var. Tren iki saate kadar kalkıyor diyor. Bu sesin bilinci var. Bir çehrenin de bilinci var. Kan revan içinde ağır ağır geçiyor, iri gözleri yaşlı. Duvarlar arasında değil o. Hiçbir yerde değil. Derken silinip yok oluyor. Kanlı bir kafayla iki büklüm bir beden geçiyor yerine. Yavaş adımlarla uzaklaşıyor. Her adımda durur gibi oluyor. Hiçbir zaman durmuyor. Karanlık bir sokakta ağır ağır yürüyen bu bedenin bilinci var. Yürüyor fakat uzaklaşmıyor. Karanlık sokak bitmiyor. Yokluğun içinde kayboluyor. Duvarların arasında değil o. Hiçbir yerde değil. Boğuk bir sesin bilinci var sonra. Kendini yetiştiren adam şehirde avare dolaşıyor diyor. Aynı şehirde değil, bu cansız duvarlar arasında değil de kendini yetiştiren adam onu unutmayan zalim bir şehirde dolaşıyor. Onu düşünen insanlar var. Korsikalı, sonra o şişman hanım. Şehirdeki herkes belki. Benliğini yitirmedi henüz. Yitiremez o öldürmek istemedikleri işkence görmüş kanlı benliği. Dudakları, burun delikleri acıyor. Canım acıyor diye düşünüyor. Yürüyor. Yürümesi gerek. Bir an bile dursa kitaplığın yüksek duvarları birden çevresinde dikilecekler. İçlerine alacaklar onu. Korsikalı da yanında peyda olacak. Aynı sahne bütün ayrıntılarıyla tıpkısı tıpkısına yeniden başlayacak. Kadın da sırıtarak atmalı içeriye bu pis herifleri diyecek. Yürüyor. Evine dönmek istemiyor. Odasında Korsikalı bekliyor onu. Kadın da, iki genç oğlan da bekliyor. Boş yere inkara kalkışma, gördüm seni derken sahne yeniden başlıyor. Tanrım, bunu yapmasaydım, bunu yapmamış olabilseydim, doğru olmayabilseydi bu diye düşünüyor. Kaygılı yüz bilincin önünden geçiyor da geçiyor. Kendini öldürecek belki. Ama hayır, bu kovalanıp sıkıştırılan halim selim insan ölümü düşünemez.
Bilincin bilinişi var. Duvarlar arasında sakin ve boş. İçindeki adamdan kurtulmuş. Kendisi de hiç kimse olmadığından ucubeleşmiş bir halde bir yandan öbürüne kendini görüyor. Ses, bavullar deftere geçti. Tren iki saate kadar kalkacak diyor. Duvarlar sağda solda kayıp gidiyor. Makadam şosenin bilinci, hırdavat mağazasının, kışlanın mazgallarının bilinci var. Ve ses, son defa için diyor. Eni'nin, otel odasındaki şişko Eni'nin, yaşlı Eni'nin bilinci, acının bilinci var. Uzayıp giden, bir daha geri gelmeyecek olan duvarlar arasında acı, bilinçli. Bitmeyecek mi bu hiç? Ses duvarların arasında bir caz havası söylüyor. Some of these days. Bitmeyecek mi bu hiç? Derken müzik parçası arkadan yavaşça, kalleşçe geri geliyor. Sesi yine eline alıyor. Ses durabilmeksizin şarkı söylüyor ve bedende yürüyor ve bütün bunların bilinci var ve ne yazık bilincin de bilinci var. Fakat ızdırap çekmek, dönmek, kendini acımak için kimse yok. Kimse yok. Dört yol ağızlarının katıksız acısı bu. Unutulmuş bir acı ki kendini unutamıyor. Ve ses, işte demir yolcular köşesi diyor. Ve ben bilincin içinden fışkırıyor. Benim bu. Antonia Roquentin. Birazdan Paris'e gideceğim. Patron hanıma Allah'a ısmarladık demeye geldim. Size Allah'a ısmarladık demeye geldim. Gidiyor musunuz Monsieur Antonio? Paris'e yerleşeceğim. Değişiklik olsun diye. Şanslısınız. Nasıl oldu da dudaklarımı bu ablak yüze bastırdım? Bedeni benim değil artık. Daha dün siyah yünlü robun altında hayal meyal sezebilirdim. Bugünse roba hiçbir şey işlemiyor. Derinin hemen altındaki damarlarıyla bu beyaz beden bir düş müydü? Patron hanım, sizi çok arayacağız diyor. Bir şey içmez misiniz? Ben ikram ediyorum. Oturuyorum. Kadeh tokuşturuyoruz. Sesini biraz alçaltıyor. Saygılı bir üzüntüyle çok alışmıştım size, iyi anlaşıyorduk diyor. Yine gelip görürüm sizi. Olur Monsieur Antonio. Bu vile uğradığınız zaman gelip bir merhaba dersiniz bize. Gidip Jenny'e bir merhaba diyeyim. Hoşuna gidecektir bu dersiniz kendi kendinize. Eş dostun ne yapıp ettiklerini insan bilmek ister doğrusu. Zaten ahbaplar bizi yine görmeye gelirler hep. Denizciler var burada. Transatlantik Vapur Kumpanyası'nın memurları var. Zaman olur iki yıl yüzlerini görmem. Bakarsın Brezilya'da yahut New York'tadırlar. Ya da Bordeaux'da bir yolcu gemisinde görev almışlardır. Derken günün birinde karşıma çıkar, merhaba Jenny derler. Birlikte bir kadeh içeriz. İster inanın ister inanmayın her zaman hangi içkiyi içtiklerini hatırlarım hep. Aradan iki yıl geçse bile. Madeleine'e, Monsieur Pierre'e bir sek vermut, Monsieur Leon'a da bir Noli Cinzano getireceksin derim. Nasıl da hatırladınız bunu patron derler bana. Zanaatım bu diye cevap veririm onlara.
Salonun dip tarafında şişko bir herif var. Birkaç günden beri patron hanımla o yatıyor. Sesleniyor ona. Patroncuğum. Kadın özür diliyor. Affedersiniz Monsieur Antonio. Garson kız yanıma geliyor. Bizi bırakıyorsunuz demek ha? Paris'e gidiyorum. Böbürlenerek ben oturdum Paris'te diyor. İki yıl Simon'un yanında çalışıyordum ama burayı arıyordum. Bir an duraladı. Sonra artık bana söyleyecek bir şey kalmadığını fark etti. Eh, güle güle Monsieur Antonio dedi. Elini önlüğüne sildikten sonra bana uzattı. Allah'a ısmarladık Madeleine. Gitti. Journal de Bouville'i kendime doğru çektim. Sonra ittim. Demin kitaplıkta ilk satırından son satırına kadar okumuştum onu. Patron hanım geri gelmiyor. Tombul ellerini dostuna bırakmış. O da onları mıncıklıyor da mıncıklıyor. Tren üç çeyrek saate kadar kalkacak. Oyalanmak için hesaplarımı yapıyorum. Ayda bin iki yüz frank çok bir şey değil. Bununla birlikte biraz masrafımı kırarsam yetebilirdi. üç yüz franka bir oda, yemek için günde on beş frank, çamaşır, cep harçlığı ve sinema için de dört yüz elli frank kalacak. Uzun zaman çamaşıra, giyeceğe ihtiyacım olmayacak. İki kat elbisem var. Dirsekleri biraz parlamış ama ikisi de temiz. Özenle giyersem üç dört yıl daha gider. Aman yarabbi, bu mantar gibi hayatı ben süreceğim ha? Gündüzleri nasıl vakit geçireceğim? Gezerim. Gider Tuileries bahçesinde demir bir iskemleye ya da para harcamamak için bir bahçe kanepesine otururum. Kitaplıklara gider kitap okurum. Sonra haftada bir gün sinema. Sonra pazarları bir Voltigor sigarası ikram edebilecek miyim kendime? Gidip Lüksemburg bahçesindeki emeklilerle kroket oynayacak mıyım? otuz yaşımda. Kendime acıyorum. Kalan üç yüz bin frangı bir yılda harcasam daha iyi olmaz mı diye düşünüyorum ara sıra. Peki sonra? Böyle yapsam da ne geçer elime? Yeni elbiseler mi? Kadınlar mı? Yolculuklar mı? Bunların hepsine sahip oldum. Şimdi ise bitti artık. İstek uyandırmıyor bu bende. Ne kalır bunlardan geriye? Bir yıl geçmeden bugünkü gibi bomboş bulacağım kendimi. En ufak anı bile edinemeden ölüm karşısında korkak. otuz yaş ve on dört bin dört yüz franklık gelir. Her ay gidilip parası alınacak kuponlar. Yaşlı bir adam da değilim oysa. Yapılacak iş versinler bana, ne olursa. Başka şey düşünsem daha iyi olacak. Şu anda kendime numara yapmakla meşgulüm çünkü. Hiçbir şey yapmak istemediğimi çok iyi biliyorum. Bir şey yapmak, varlık yaratmak demektir. Böyle varlıklardan da yeterince var.
Doğrusu şu ki kalemimi bırakamam. Galiba yine bulantı gelecek bana. Yazı yazarak da bunu geciktiriyormuşum gibime geliyor. Bunun üzerine aklıma esen her şeyi yazıyorum. Madeleine beni sevindirmek istiyor. Bir plağı göstererek uzaktan sesleniyor. Sizin plak Monsieur Antoine. Sevdiğiniz plak. Son defa dinlemek ister misiniz? Zahmet olmazsa. Bunu nezaket olsun diye söylüyorum ama bir caz havası dinleyecek kadar iyi durumda hissetmiyorum kendimi. Yine de dikkat göstereceğim. Çünkü Madeleine'in dediği gibi son defa dinliyorum bu plağı. Çok eski. Taşra için bile çok eski hatta. Paris'te boş yere arayacağım onu. Madeleine gidip plağı gramofona yerleştiriyor. Şimdi dönmeye başlayacak. Çelik iğne yivlerde sıçrayıp gıcırdamaya koyulacak. Sonra bu yivler onu helezon biçimi döndürerek plağın ortasına dek götürünce şarkı bitecek. Some of These Days'i söyleyen kısık ses ebediyen susacak. Başlıyor. Güzel sanatlarla avunan enayiler de var. Bigeois teyzem gibi. Zavallı eniştenin ölümünde Chopin'in prelüdleri öyle imdadıma yetişmişti ki. Konser salonları da acizlerle, feleğin sillesini yemişlerle dolup taşıyor. Gözlerini yumup solgun yüzlerini alıcı antenler haline sokmaya savaşıyor bunlar. Yakaladıkları seslerin tatlı, besleyici bir halde içlerine aktığını, acılarının da genç Werther'in acıları gibi müzik haline geldiğini sanıyorlar. Güzelliğin kendilerine acıdığına inanıyorlar. Sersemler. Bu müziği merhametli bulduklarını gelsinler de bana söylesinler. Az önce üstün bir mutluluk içinde yüzmekten çok uzaktım şüphesiz. Görünürde de makine gibi bir hareketle hesaplarımı yapıyordum. Bu dış görünüşün altında ise durgun bir su gibi bütün bu nahoş düşünceler vardı. Biçim edinmemiş sorular, sessiz şaşkınlıklar haline giren ve gece gündüz yakamı bırakmayan düşünceler. Eni üzerine, ziyan olmuş yaşantım üzerine düşünceler. Sonra daha altta Tanyeri'nin ağrışı gibi utangaç bir bulantı. Fakat o sırada müzik yoktu. Üzgün ve sakindim. Çevremdeki bütün nesneler benimle aynı hamurdan bir çeşit sevimsiz ızdıraptan yapılmıştı. Benim dışında dünya o kadar çirkindi, masaların üstlerindeki kirli bardaklarla aynanın ve Madeleine'in önlüğünün üstündeki kara lekeler, patron hanımın şişko sevgilisinin nazik tavrı, hatta dünyanın varoluşu bile öylesine çirkindi ki, aşina bir çevrede gayet rahat hissediyordum kendimi. Şimdi de saksafonun çaldığı bu ezgi var ve ben utanıyorum. Küçük, övünç dolu bir acı doğdu. Bir örnek acı. Dört saksafon notası. Gidiyorlar, geliyorlar, şöyle diyorlar sanki. Bizim gibi yapmak, ölçüyle acı çekmek gerek. Ha, evet. Ben de kendimi hatır gönül yapmadan, merhamet duymadan çorak bir aralıkla böyle ölçülü biçili acı çekmeyi pek isterdim tabii. Fakat bardağımın dibindeki bira ılıksa, aynanın üstünde kara lekeler varsa, kendim fazlaysam suç bende mi?
Acılarımın en içteni, en serti, hem eti çok hem derisi bol olarak fok balığınınki gibi dokunaklı fakat gayet çirkin, iri, nemli gözlerle sürüklenip ağır basarsa suç bende mi? Yok yok. Plağın üstünde fır fır dönen ve gözlerimi kamaştıran bu küçük elmas ızdırabın merhametli olduğu söylenemez muhakkak. Alaycı bile değil hatta. Tamamen kendisiyle meşgul. Neşeli neşeli dönüyor. Dünyanın yavan içli dışlılığını bir tırpan gibi biçmiş, şimdi de dönüyor. Ve biz hepimiz, Madeline, şişko herif, patron hanım, ben kendim ve masalar, peykeler, lekeli ayna, bardaklar. Kendi aramızda, yalnız ve yalnız kendi aramızda olduğumuz için kendimizi varoluşa bırakmış olan biz hepimizi her günkü çapaçulluk, sallapatilik içinde yakaladı. Kendim için ve onun karşısında var olan şey için utanıyorum. O var değil. Bu yüzden iç sıkıcı hatta. Yerimden kalksam bu plağı gramofonun üstünden kaldırıp iki parça etsem de erişemem ona. Ötede o. Bir şeyin, bir sesin, bir keman notasının ötesinde hep. Varoluşların yoğunlukları bir sürü yoğunlukları ardında narin ve sert, açılıp saçılıyor ve onu yakalamak istedim mi sadece var olanlarla karşılaşıyorsun. Duygudan yoksun var olanlara çarpıyorsun. Onların ardında o. Onu duymuyorum bile. Onun örtülerini kaldıran sesleri, hava titreşimlerini duyuyorum. Fazla hiçbir şeyi olmadığına göre var değil o. Fazla olan ona oranla geri kalan her şey. O ise öylesine var işte. Ben de var olmak istedim. Başka şey istemedim hatta. İşte yaşantımın gizli nedeni. Aralarında bağ yokmuş gibi görünen bütün bu çabalanışların altında aynı isteği buluyorum. Bir saksafon notasının sesini nihayet açık, belirli hale sokmak için varoluşu benliğimden dışarıya atmak, dakikaların yağlarını boşaltmak, onları sıkıp kurutmak, kendimi arıtmak ve sertleştirmek. Öğütlü bir hikaye olabilir bu hatta. Zavallı bir adamcağız varmış. Yanlış dünyaya gelmiş. O da öbür insanlar gibi parkların, meyhanelerin, ticaret şehirlerinin dünyasında var olmaktaymış. Ama başka yerde yaşadığına, tabloların bezleri ardında Tintoretto'nun dükaları ile, Gazzoli'nin babacan Floransalıları ile, kitapların sayfaları ardında Fabrice del Dongo ve Julien Sorel ile, gramofon plaklarının ardında cazların sert, uzun iniltileriyle yaşadığına inandırmak istiyordu kendini. Derken aptalmış gibi davrandıktan sonra anladı, gözlerini açtı. Yanlışlık olduğunu gördü. Tam o sırada bir meyhanede bir bardak ılık biranın karşısındaydı. Peykerin üstüne yığılıp kaldı. Aptal biriyim ben diye düşündü. Tam o sırada varoluşun öbür yanında uzaktan görülebilen fakat hiç yanına varılamayan öteki dünyada küçük bir melodi başladı. Oynayıp şarkı söylemeye, benim gibi olmak gerek, ölçüyle acı çekmek gerek. Ses de şarkı söylüyor. Some of these days you will miss me honey.
Plağın burası çizilmiş olsa gerek. Acayip bir gürültü çıkarıyor çünkü. İnsanın içini burkan bir şey de var sonra. İğnenin plak üzerinde çıkardığı bu küçük öksürük sesi melodiyi hiç mi hiç etkilemiyor. O kadar uzakta, arkada ve o kadar uzakta ki o, bunu da anlıyorum. Plak çizilip aşınıyor. Şarkıyı söyleyen kadın da öldü belki. Bense başımı alıp gideceğim, trenime bineceğim. Ama geçmişsiz, geleceksiz, bir bugünden öbür bugüne düşen varlığın ardında, günden güne bozulup pul pul kalkan ve ölüme doğru yol alan bu seslerin ardında melodi, merhametsiz bir tanık gibi hep öylece genç ve kaskatı kalıyor. Ses sustu. Plak biraz gıcırdadı, sonra durdu. Sıkıcı bir düşten kurtulan kahve, varoluşun alabildiğine tadını çıkarıyor. Patron hanımın yüzüne kan geldi. Yeni dostunun tombul beyaz yanaklarına tokatlar indiriyor ama renklendiremiyor onları. Ölü yanakları. Bense kendimi koyuvermişim. Yarı uykudayım. Bir çeyrek saate kadar trene binmiş olacağım. Ama düşünmüyorum bunu. Sakalını tıraş etmiş, gür kara kaşlı bir Amerikalıyı düşünüyorum. New York'taki bir yapının yirminci katında sıcaktan boğuluyor. New York'un üstünde gökyüzü yanıyor. Göğün maviliği alev almış. Koca koca sarı alevler damları yalıyor. Brooklyn'deki yumurcaklar mayolar giyip hortumların karşısına geçecekler. yirminci kattaki loş oda harlı ateşte pişiyor. Gür kara kaşlı Amerikalı ahlayıp pofluyor. Yanaklarından terler akıyor. Sırtında gömlek, piyanosunun başına oturmuş, ağzında bir duman tadı, kafasının içinde de belli belirsiz bir şarkı var. Some of These Days. Tom bir saate kadar arka cebinde yassı şişesiyle çıka gelecek. O zaman ikisi de meşin koltuklara gömülecekler. Bardaklar dolusu içki içecekler. Göğün ateşi boğazlarını yakacak. Sıcak, derin bir uykunun ağırlığını hissedecekler. Ama ilkin şu şarkıyı notalamak gerek. Some of These Days. Nemli el piyanonun üstündeki kurşun kalemi kavruyor. Some of these days, you will miss me honey. Böyle olup bitti bu. Böyle ya da başka türlü ama önemi yok. Şarkı böyle doğdu. Doğmak için de bu kömür gibi kara kaşlı Yahudinin yıpranmış bedenini seçti. Kurşun kalemini gevşek gevşek tutuyor, yüzüklü parmaklarından kağıdın üzerine ter damlaları düşüyordu. Niçin ben değil? Niçin tam da içi pis bira ile alkol dolu bu iri dana lazımdı? Madeline, plağı bir kere daha çalar mısın? Ben gitmeden bir kerecik daha. Madeline gülmeye başlıyor. Gramofonu kuruyor ve işte şarkı yeniden başlıyor. Fakat kendimi düşünmüyorum artık. Bir Temmuz günü odasının hamam sıcağı içinde bu şarkıyı bestelemiş olan oradaki o herifi düşünüyorum. Melodinin ardından, saksafonun beyaz ve ekşi sesleri ardından onu düşünmeye çalışıyorum. O yaptı bunu. Sıkıntıları vardı. İşler gitmesi gerektiği gibi yürümemişti. Ödenecek faturalar vardı. Sonra bir yerlerde bir kadın da vardı herhalde. Ama adamın istediği tarzda düşünmüyordu onu. Sonra da insanları eriyen birer yağ birikintisi haline sokan o korkunç sıcak dalgası vardı.
Bütün bunların pek güzel, pek anlı şanlı bir yanı yok. Fakat şarkıyı dinleyip de bunu o adamın bestelediğini düşününce acı çekişini ve terleyişini dokunaklı buluyorum. Şansı varmış adamın. Ama kendisi bunu fark etmemiş olmalı. Biraz şansım olursa bu meret en azından elli dolar getirir bana diye düşünmüş olmalı. Doğrusu şu ki yıllardır ilk defa bir insan dokunaklı görünüyor bana. Bu herif hakkında bir şeyler bileyim isterdim. Ne türlü sıkıntılar olduğunu, bir kadınla mı yoksa yalnız mı yaşadığını öğrenmek isterdim. Hümanizma yüzünden değil, tersine bu işi yaptı diye. Onu tanımaya istekli değilim, zaten ölmüştür de belki. Sadece onun üzerinde biraz bilgi sahibi olmak ve bu plağı dinlerken ara sıra onu düşünebilmek için. İşte birisi çıkıp da bu herife Fransa'nın yedinci şehrinde gar yakınlarında seni düşünen bir adam var dese, o buna aldırmazdı herhalde. Ama ben onun yerine olsam sevinirdim. İmreniyorum ona. Artık gitmem gerek. Kalkıyorum. Ama bir an duralıyorum. Zenci kadının söylediği şarkıyı da dinlemek istiyorum. Son defa olarak. Söylüyor. Kurtulanlar iki kişi oldu işte. Yahudi ile zenci kadın. Kurtuldular. Kendilerini sonuna kadar mahvolmuş, varoluşun içinde boğulmuş sandılar belki. Ama ne var ki hiç kimse beni, onları benim düşündüğüm gibi bu tatlılıkla düşünemeyecek. Hiç kimse, Eni bile. Onlar benim için biraz ölüler gibi, biraz roman kahramanları gibi varoluşun günahından temize çıktılar. Tam olarak değil tabii ama bir insanın yapabileceği kadar. Bu düşünce birden beni alt üst ediyor. Artık bunu bile ummuyordum çünkü. Utana sıkıla bana sürtünen bir şey hissediyorum ve gitmesinden korktuğum için kımıldamamaya cesaret edemiyorum. Artık tanımamakta olduğum bir şey, bir çeşit sevinç. Zenci kadın şarkısını söylüyor. Onun var olduğu ispatlanabilir mi şu halde, birazcık olsun? Çok yılgın hissediyorum kendimi. Fazla umutlu olduğumdan değil. Fakat karlar içinde yolculuk yaptıktan sonra donmuş da birdenbire sıcak odaya girmiş bir adam gibiyim. Hala her yanı soğuk olduğu halde kapının yanında kımıltısız duracağını ve bütün bedeninde ağır ağır ürpertilerin dolaşacağını düşünüyorum. Some of these days you'll miss me honey. Deneyemem mi ki acaba? Bir müzik parçası değil söz konusu olacak olan tabii. Ama başka türde bir şeyler yapamaz mıyım? Bir kitap olması lazım bunun. Başka hiçbir şey yapmasını bilmiyorum. Ama tarih kitabı değil. Tarih var olan nesnelerden söz eder. Oysa bir varlık bir başka varlığın varoluşunu haklı gösteremez hiçbir zaman. Benim hatam Monsieur Dorolev'unu diriltmeye kalkışmak olmuştu. Başka çeşit bir kitap. Hangisi olduğunu pek iyi bilemiyorum ama basılı sözlerin ardında, sayfaların ardında var olmayan, varoluşun üstünde bulunan bir şeyler sezilmesi gerek. Olamayacak bir hikaye örneğin, bir macera. Çelik gibi güzel ve katı olması, insanlara da varoluşlarından ötürü utanç duyurması gerek. Gidiyorum, dalgada hissediyorum kendimi. Karar vermeye cesaret edemiyorum. Kendimde bir cevher olduğundan emin olsaydım.
Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman böyle bir şey yazmadım. Tarih yazıları yazdım evet ama o bile bir kitap, bir roman, sonra adamlar çıkacak. Bu romanı okuyup şöyle diyecekler. Anthony Quentin yazmış bunu. Kahvelerde sürten kızıl saçlı bir adamdı. Ve ben nasıl şu zenci kadının yaşantısını düşünüyorsam onlar da benim yaşantımı düşünecekler. Değerli ve yarı efsaneleşmiş bir şeyi düşünür gibi. Bir kitap. İlkin sıkıcı ve yorucu bir şey olacak bu tabii. Ama benim var olmama ve var olduğumu hissetmeme engel olmayacak. Ama öyle bir an gelecek ki kitap yazılmış olacak. Arkamda olacak ve öyle sanıyorum ki onun ışığından bir parçası da benim geçmişim üzerine düşecek. O zaman onun ardından yaşantımı tiksinmeden hatırlayabileceğim belki. Bir gün tam da şu anı, vakit gelsin de trene bineyim diye iki büklüm beklediğim şu tatsız anı düşününce yüreğimin daha hızlı çarptığını duyacağım ve o gün o saatte başlamıştı her şey diyeceğim kendi kendime belki. Ve kendi benliğimi geçmişte, yalnız ve yalnız geçmişte kabule yanaşacağım. Gece oluyor. Printanier Oteli'nin birinci katında iki pencere aydınlandı. Yeni garın yapı alanı burcu burcu nemli kereste kokuyor. Yarın Bouville'e yağmur yağacak. Jean-Paul Sartre'ın Bulantı adlı romanının sonu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sesli Dünya kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için bana destek vermek istiyorsanız katıl butonu ile özel üye olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.